Sürekli masa başında çalışıyorsanız veya hareketsizlikten kaynaklı duruş bozukluğunuz varsa bu egzersizler tam size göre. Her egzersiz otuz saniye sürecek. Hazırsanız Chest Opener'la başlayalım. Omuzları geriye alarak göğüs kaslarını esnetiyoruz. Bu şekilde. Kürek kemiklerinizi arkada birleştirmeye çalışın. Diğer egzersiz için matımıza geçiyoruz. Kolları doksan derece yanlara açıp üst gövdemizi kaldırıp indiriyoruz. Kürek kemiklerinin hareketine odaklanıyoruz. Kollarımızı yanlara yerleştirip kendimizi yukarı doğru itiyoruz. Ön gövdede bulunan kasları bu şekilde esnetiyoruz. Sırada High Bridge Lifts var. Kalçamızı sıkıyoruz. Sadece kalçayı indirip kendimizi yukarı itiyoruz. Kollar düz, omuzlar geride. Ve son olarak Reverse Plank yapıyoruz. Omurganın doğal duruşunu bozmadan egzersizi uyguluyoruz.
Antrenmanımız bitti. Dilerseniz bu egzersizleri her gün düzenli bir şekilde yapabilirsiniz.